İkinci sınıf bitti. Yepyeni sınıfımıza, üçüncü sınıfa geçiyoruz ve güzel bir yaz tatilini hak ettik. Dinleneceğiz, gezeceğiz, arkadaşlarımızla buluşacağız. İyi bir tatil eşittir motivasyonumuzun yüksek olması ve yeni sınıfımıza, üçüncü sınıfa harika bir başlangıç demek. Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Zirveye giden yolda sizlerle her zaman birlikte olacağız. Asla yalnız değilsiniz. Birinci sınıfta beraberdik. İkinci sınıfta da beraberdik. Şimdi ikiden üçe geçiyoruz ve üçüncü sınıfta da sizlerle beraber bütün dersleri çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ve yeni sınıfımızda da başarıdan başarıya koşacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki üniversite sınavına kadar Tonguç Akademi her zaman sizlerle birlikte olacak. Sizler de lütfen yeni sınıfınıza abone olmayı unutmayın. Eski sınıfınıza abone kalmaya devam edin arkadaşlar. Şimdi sizlerden çok güzel yorumlar geldi. Öğretmenim üçüncü sınıfa harika başlamak istiyorum. Sınıfımızın en çalışkanı ben olmak istiyorum. Parmağımı kaldırmak, derste süper başarılı olmak istiyorum dediğinizi duyduk. Yorumları okuduk. Bizler de sizler için çok güzel bir kamp hazırladık. Yaz tatilinde ikiden üçe kampı sizi bekliyor. Arkadaşlar ikinci sınıfta öğrendiklerimizi güzel bir şekilde tekrar edeceğiz ve üçüncü sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. Burada tüm derslerden Türkçe, matematik, hayat bilgisi her birini güzel bir şekilde tekrar edip yeni sınıfımıza bomba bir başlangıç yapacağız. Bu arada ikiden üçe kampında ikiden üçe setini kullanacağız. Bu setin içerisinde arkadaşlar sizler için hem ikiden üçe yaz tatili kitabı var hem de sıfırdan üçe konu anlatımı soru bankamız var. Yol haritamızı arkasına koyduk. Böyle birinci dönem, ikinci dönem, yarı yıl tatili her birini güzel güzel sizler için planladık ve mükemmel videolarla ve hazırlık setimizle sizleri başarıdan başarıya ulaştıracağız. Yeni sınıfınızda, üçüncü sınıfta şimdiden hepinize başarılar, şimdiden hepinize iyi tatiller. İkiden üçe kampında görüşmek üzere arkadaşlar.